Selam verin. Başkanım buyurun.
Yana yatar. Onlar diyor ki, bir de Maraş'ta arkadaşım.
Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Hazirun, Rabbim önce kıldığımız öğle namazımızı, biraz sonra eda edeceğimiz cenaze namazımızı makbul eylesin. Bugün kahraman gazilerimizden birisini Mevlamızın rahmetine tevdi ediyoruz. O son yolculuğuna çıkarken bugün hazır olan hepimizden hüsnü şehadet ve hak helallığı beklemektedir. Şimdi onun adına ben de size soruyorum. Hali hayatında mümin, muvahhid bir kimse olarak hüsnü şehadette bulunup dünya ve ahireti müteallık haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helallığınızı makbul eylesin.
Amin.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum gazimize Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Çektiklerini bütün hatalarına kefaret eylesin. Amin. Ahir ve akıbeti hayır olsun. Amin. Merhum için rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin. Merhum için rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin. Merhum için rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Sağa, sola, dön. Selam, dur. Dikkat, geri, bak. Cenaze al.